Merhaba arkadaşlar. Denizli'den, bakım evinden, kaldığım bakım evinden tüm vefalı dostlara selam ve saygılar sunarım. Ben Serdar Özgörmüş. Sevgili dostlar, ileride size ufak ufak videolar yapıp bu Denizli'de bulunan Denizli Özel Yaşam, Denizli Özel Yaşam Bakım Evi'nin bana bir müzisyen olarak yaptığı haksızlıklardan ufak videolar çekerek bahsedeceğimi önceki videolarda duyurmuştum. Bugün on altı Mayıs akşam saat sekiz civarı ben bu videoyu çekiyorum. iki bin yirmi dört. Şimdi neden çekiyorum? Arkadaşlar dün ben e, bu bakım evinden firar ettim. Şimdi firar nasıl oluyor? Firar şöyle oluyor arkadaşlar. Biz izole yaşıyoruz. Ben yüzde kırk tam bağımsız, ruhsal engelli depresyon hastasıyım. Raporum var. iki bin on senesinde eşimden ayrıldıktan sonra Adana'da kısa bir süre hastanede yattım ve oradan bir rapor aldım. Şimdi engelli maaşı aldım tabii iki bin ondan sonra. O zaman üç ayda bir alıyorduk. Daha sonra beş altı yıl sonra devlet bunu aydan aya çevirdi. Ve korona girdi. Tabii ben e, eşimle ayrılmıştım. Depresyona da girmiştim. Çocuğu göremiyordum. Uzun hikaye, oralara girmeyeceğim. Ee, ayrıldığım eşim mahkeme kararını çiğniyordu. Çocuğu göstermiyordu. Bana ki niye göstermezler, o da ayrı bir konu. İşte bu yüzden e, iki bin üçte ben anlaşmalı eşimden tek celse ayrıldıktan sonra eşime çocuğun velayeti hakim tarafından verildikten sonra ben düzenli çocuğumu göremedim. Göremeyince işte dört beş sene falan bir e, Bunalımlar yaşadım. İşte depresyona girdim. Tedaviler gördüm. Bu raporu da o dönem iki bin on senesinde, yani ara iki bin üç kaç sene sonra, işte dört beş sene sonra falan müracaat ettim. Adana'da Numune Hastanesi'ne falan aldım. Tabii hastalığının farkına varıp insanın kendi ayağıyla hastaneye gidip tedavi görmesi, ilaç kullanması, araştırması, bilinçlenmesi güzel bir şey. Şimdi kestirme gidelim arkadaşlar. Daldan dala da fazla atlamayalım. iki bin onda raporu aldım. E tabi bu esnada işte benim biliyorsunuz daha önceki videolarımdan benim bir konservatuar maceram var. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'nı ilkokuldan bitirdikten sonra, o dönem öyleydi, şimdi liseden sonra iki yetenek sınavını kazanarak okula girip bir sene hazırlık okuyup orada bir ut bölümünde bir eğitim aldım. Çok değerli hocalardan. Daha sonra özel durumlarımdan dolayı orayı yarım bırakarak, devamsızlıktan yarım bırakarak şu an Kadıköy'de bulunan Mimar Sinan Üniversitesi İskele Meydanı'nda, Kadıköylüler bilir, tam İskele Meydanı'ndadır. Müzik sesleri böyle gelir. Vapurdan inenler duyar o müzik seslerini. Arkası tiyatro bölümüdür. Orayı yarım bıraktıktan birkaç sene sonra oranın seviye imtihanlarına girerek, dışarıdan liseyi bitirerek, girerek ee, orayı da kazandım. Orası da Türk Müziği Konservatuarı'ydı. Hani dedik bitiririz, bir en azından elimizde bir diploma olsun. İleride e, etikettir, işe yarar. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, yani bu müzisyenlik öyle bir mikroptur ki bir bulaştı mı çıkmaz. Müzisyenler bilir, başka bir iş de yapamazsın. Ömür boyu üzerinde kalır. Yapsan da beceremezsin. İşte dedik hani etikettir, oradan bir diploma alırız. Ne bileyim hani bir dershanede bir ders verme yetkisine sahip oluruz diye düşündük. Tabii bir de yaşın da küçük, yani cahilsin, gençsin. Sağlıklı kararlar veremiyorsun. Ya anne baba da müzisyen değil. Annem babam öğretmen benim. Daha belki videolarda söylemiştim. E işte oradan da destek görmeyince, evlilikte görmediğim desteği bu müzik eğitimi yani konservatuarda da eğitimci anne babadan görmeyince, evliliğimde görmediğim, yani ayrıldıktan sonra zaten hiç dışladı annem babam beni de, görmediğim bir desteği orada da görmeyince Düğün salonlarına falan gittim. Orayı yarım bıraktım işte. Orayı da yani Kadıköy'deki konservatuvarı da yarım bıraktım. Birkaç sene düğün salonlarına gittim. İşte gruplarla çalıştım sağda solda falan. Yaş geldi on dokuza, askerlik. Aldılar, bizi götürdüler. Ankara'da Etimesgut'ta Acem Birliği'mi yaptım. Bir aylık Acem Birliği'ndeydim galiba. Bir jip geldi. Mesleği olanlar öne çıksın dedi. Biz eğitim sahasındaydık. İşte ben de dedim efendim ben işte ut çalarım, bağlama çalarım, konservatuvar maceram var falan. Tamam dedi, sen dedi kenara geç. Aldı beni bandoya götürdüler. Etimesgut Zırhlı Tümen, yedi bin kişilik bir tümen. Orada Acem Birliği'mi yapıyorum ben. Bilenler bilir. İşte daha bir ay teslim olmuşum. Tabii ben seviniyorum. Ama bir yerde bando falan da üzülüyorum. Ya diyorum bu kadar konservatuvar var, bando. Bir ordu evine niye götürmüyorlar falan. Daha sonra ordu evini seçmesi ayrıymış o falan. Neyse şimdi fazla da ayrıntılarla boğmak istemiyorum sizi. İşte askerlik, ordu evinde, bandoda bir git gel yaptım. Neyse on sekiz ay müzisyen olarak Ankara'da Usta Birliği ile beraber bitti. Normal tezkerem ama biraz sıkıntılı geçti. Bitti. İşte daha sonra bu birkaç sene daha müzikle uğraştım falan filan. yirmili yaşlarda. İşte yirmi beş yaşında bu size az önce anlattığım kadınla altı sene bir ayrı kaldım. Ayrıldım. Ondan bir kızım var. Çocuk, anlaşmalı ayrıldığım halde çocuğu bana on beş günde bir mahkemenin görme kararı olduğu halde göstermedi. Çalışıyordu bir kamu kuruluşunda. Tayini falan aldırmış başka memlekete. Abuk subuk dilekçeler vermiş. Çocukla intikam al. Yani şimdi ben hayret ediyorum ya bu kadınlara. Ya o çocuk psikolojisine yazık değil mi kardeşim? Yani tamam biz ayrılıyoruz ama çocuklar da ayrılıyor ya babadan. Olmaması lazım bu. Yani o çocuğun psikolojisini bir anne düşünmesi lazım. Ne kadar cahil. Ya ben de çok acele etmişim demek ki evlenmekte. Evlenmiş olayım diye evlenmişim. Aman gençler dikkat edin. Ayrılıklarda çocuklardan ayrılmayın. Tamam eşinizden ayrılabilirsiniz ama çocuklarınızdan ayrılmayın. Çünkü o çocuk düzenli babayı göremeyince ya da anneyi göremeyince psikolojisi darmadağın oluyor. Buna dikkat edin. Neyse oraları da geçelim. Çıkamayız oralardan. O apayrı bir şey.
konu. yirmi beş yaşında evlendim. otuz bir otuz iki yaşında ayrıldım. Gelinlik kız gibi anam babamın yanına geldim. Anneme dedim, anne ben işte ayrıldım, baba ben ayrıldım. Dediler geç sana bir oda otur. Al televizyon seyret. Allah Allah. Annem bir saat sonra odaya geldi. Dedi ki bak dedi, ben dedi altmış yaşında kadınım dedi. Kendi kahveni kendin yaparsın dedi. Ben sana bu yaştan sonra karın gibi dedi öyle hizmetçilik yapamam. Kendi yemeğin orada, mutfak orada. Kendi işlerini kendin halledersin. Eyvallah dedik mecburen. Babam dedi sen ben biliyordum zaten sen evliliği götüremeyeceğini. Evlenenler senin gibi değil dedi. Tamam dedim baba, haklısın. Sen sorumluluk alamayacağını ben biliyordum. Sen çocuksan, sen çocuğun sorumluluğunu da alamazsın. O, o kadın haklı. O kadın iyi yapıyor. Dedim tamam babacığım sen de haklısın. Geçtim odama. Arkadaşlar ben o odadan bir sene çıkmadım ya. Radyoda Kral F M'i dinledim. Tam bir depresyon hali. Abi sabaha kadar Kral F M'i dinliyorum. Kulaklık kulağımda. Arabesk parçalar. Enstrümana da küsmüşüm ha. Yani enstrüman da çalmıyorum. Evliyken falan ders veriyordum, ut dersi veriyordum, bağlama dersi veriyordum. Yani ayrıldığım eşim de çalışıyordu. Çok maddi bir sorunumuz yoktu bizim. Bizim ayrılığımız sadece e, kültür farkı. Ben İstanbul'da doğmuş büyümüştüm. Eşim Gaziantep'liydi. Kültür farkından kaynaklanıyor. Şimdi neyse oralara da girmeyelim ya. Oradan da çıkamayız. Odaya gelelim biz. Ben bir sene abi o odadan çıkmadım. Annem dedi sen bakkala bile gitmiyorsun ya dedi. Ya utanmıyor mu dedi ya. İnsan bakkala gider dedi. İhtiyaçlarını alır dedi ya. Bize söylüyorsun sen. İşte bana sigara getirin, bana şunu alın diye. Hem dedi sen yani ben senin durumunu iyi görmüyorum dedi. Sen çok geç vakitlerde uyuyorsun dedi. Kulağında kulaklık. Seni dedi bir doktora götürelim biz. Aldılar bunlar bir randevu bir psikiyatristten almış rahmetli annemle babam. Gittik doktora. Ya çok enteresandır. Daha evvel annemle babam görüşmüş doktorla. Ben doktorun yanında gir- girdiğim zaman, affedersiniz arkadaşlar telefon çalıyor ya.
Efendim, şu an işim var, şu an gelemem, daha sonra. Ee, çok enteresan bir şey anlatacağım size. Şimdi özel bir doktor bu, hastane değil, muayenehanesinden randevu almışlar. İyi de bir doktor, profesör tahminime göre. İsmini vermeyeceğim. İstanbul'da. Ya arkadaş, ben doktora girdiğim zaman doktor reçeteyi vermişti zaten anneme. Yani çok enteresan. Doktor ilaçları zaten yazmış vermiş anneme. O kadar ön yargılı, ön yargılı davra-, davranmış ki annem babam nasıl anlattıysa beni, abi bana bir ilaçlar yazmış, bir kokteyl yazmış. Aklınız durur, mis mis. Neresi mis? Hep yan etki. İki paralık aklım vardı. İlaç maceram benim orada başladı zaten. O da gitti o ilaçlarla. Bir yan etki arkadaşlar. Ruhum ruhumdan çıkıyor. Annem ağzıma koyuyor, suyu getiriyor akşamleyin. Oğlum kurban olayım at. Yoksa gidersen o kadını vurursun. Çocuğu göstermedi diye. Ya yok, yok anne niye vurayım? E sabaha kadar uyumuyorsun evladım. Ben görüyorum odana geliyorum. Bana iyi davranmıyorsun. Babana iyi davranmıyorsun. Bakkala bile gitmiyorsun. Dışarı çıkmıyorsun odadan. Ya anne diyorum bırakın beni, tek kalmak istiyorum. Suyu getirirdi, ilaçları getirdi. Bir ton ilaç. Bakıyorum bir kokteyl yapmışlar ya. Kırmızı, mavi, yeşil. Atıyorum ama ruhum, ruhum bedenimden bir yükseliyor. Bir tur atıyor evrende, tekrar bedenime giriyor yani. Hep yan etki. Bütün kimyamı bozuyor. Çok kötü oldum. Ya annem babama diyor ki bu ilaçlar bana dokunuyor. Yapmayın diyorum ya, beni yalnız bırakın. Ben kendimi dinlemek, sorgulamak istiyorum. Yaptığım hataları sorgulamak istiyorum. Gençken yaptım olur dedim. Bak siz de genç olmadınız mı anne? Siz de genç olma baba. Tamam. Önyargılı olmayın. Tamam. İnsanın diyorum hataları olabilir ama bana şey yapın. Yani ilaçla bunu halletmeyelim. Başka şekilde konuşarak, hani şimdi modern adı psikoterapi. Konuşarak halledelim diyorum. Annem diyor ki yok diyor, senin ilaca ihtiyacın var. Babam diyor ki bak bak diyor. Annesi anneme diyor tabii babam. Sen diyor paraları dök bakalım diyor bu psikiyatristlere diyor. Bu, bu diyor bu adam olmaz bu diyor. Bu bunu bunun gibileri diyor atacaksın sokağa diyor. Ha sokağa atarken de diyor böyle diyor elbisesini soyacaksın diyor. Dandik diyor bir elbise giydireceksin, atacaksın sokağa diyor.
Ya şimdi böyle bir anne baba. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Annem babamı suçlamıyorum. Eğitimleri öyleydi. Onlar da demek ki anne babalar onlara, onlara öyle davranmış. Bunlar da mücadele vermiş, okumuş. E tabii benden de ben de okulları yarım bıraktığım için yani en azından benim bir öğretmen olmamı beklediler. Anne baba düşünün, öğretmen bir anne baba, bir tek oğlu var. İşte bir de kız kardeşim var. Ya en azından işte müzikten anlamıyorlar ama bir müzik öğretmeni olur bizim oğlumuz dediler. Okulu bitirir. E ben de okulu yarım bıraktım. E gittim kafama göre bir de evlilik de yaptım. E altı yedi sene sonra bir de ayrıldım. Gelinlik kız gibi bir de bunların evine geldim. Çöktüm. E şimdi bunlar baktı ben umutsuz vakayım. Benden dokuz yaş bir kız kardeşim var. O dönem kaç yaşında? Ben yirmi dört, o on dört. Baktılar ben umutsuz vakayım, ona yöneldiler. Aldılar bunu Anadolu Lisesi'ne falan soktular. Özel dersler aldırdılar. Ben tabii yine o odada, o on metrekare odada yaşamaya devam ediyorum. Yıllar geçiyor. Tabii kız, kız, baktılar ben umutsuz vaka. Kız kardeşime yöneldiler. Okutalım bunu falan dediler. Okutturdular da şu anda